Arkadaşlar. Bugün bir canlı yayın yapayım dedim. İnşallah hayırlı olur. Canlı yayınımızda Uşşak makamında kamet ve müezzinlik dualarını okumaya çalışacağım. Şimdi Uşşak makamına geçmeden önce bir tane ilahi terennüm etmemiz lazım ya da Uşşak makamının seslerini terennüm etmemiz lazım ki Uşşak makamı kulağımıza yer etsin. Sol, la, la, si, do, re, re, do, do, si, si, la, la, sol, la. Vallahi canlı yayın açtım ama görüntü, ses nasıl bilmiyorum. Anca işte böyle amatör bir şekilde kulaklıkla, telefonla çekmeye çalışıyorum. Önemli olan sesin gitmesi. Sol, la, la, si, do, re, re, do, do, si, si, la, la, sol, la. Şimdi önümde, evet teşekkür ediyorum. Elestü bi Rabbikum hitap olundu diye bir ilahi var Uşşak makamında. Hafız Nezih Tolan bestelemiş ve güftesinde yazmış. Onu okuyayım, arkasından da Uşşak makamında kamet ve müezzinlik dualarını okumaya çalışayım. Bu ilahinin usulü de düyek. Elestü bi Rabbikum hitap olundu. Elestü bi Rabbikum hitap olundu. Kalu bela dedik, Hakka kul olduk. Kalu bela dedik, Hakka kul olduk. Kusura bakmayın, bir öksüreceğim. <clears throat> Allah Allah diyerek huzura durduk. Allah Allah diyerek huzura durduk. Bendeyi Ali Aba Hüseyin'iz biz.
Bende-i Ali Aba Hüseyin'iz biz diye uşşak makamını bize duyuracak şekilde bu ilahi terennüm ettikten sonra artık kâmet ve müezziniye girebiliriz. Son cümlesini bir daha okuyalım. Bende-i Ali Aba Hüseyin'iz biz. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah, hayya alas-salah, hayya alel-felah, hayya alel-felah. Kad kâmetis-salah, kad kâmetis-salah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah diye kâmeti bitirdik. İşte farzı kılındı. İmam Efendi işte müezzinden aldı uşşak makamının seslerini. Uşşak makamıyla kıldırdı. Selamını da verdi. Sonra müezzin tekrar devam ediyor uşşak makamında. Allahümme entes selam ve minkes selam. Tebarekte ya zel celali vel ikram. Peşine sünnet yoksa devam ediyor yine. Ala Resulina salavat. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.
Ayet-el Kürsi okunuyor. Ve huvel aliyyul azim zul celali subhanallah. Sübhanel bâqi dâimen elhamdülillah Rabbil âlemîne teâlâ şânuhu Allahu ekber. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Sübhane Rabbiyel aliyyil a'lel vehhab diye sonuna kadar <clears throat> Uşşak makamını böyle duyuracak şekilde yeni başlayanlara ya da merak edenlere, işte müezzinliğe, sonra kâmet okumaya merak eden arkadaşlara ders olsun niteliğinde bu canlı videoyu paylaşma gereği duydum. Bu da videolarımız arasında Uşşak makamında kâmet ve müezzinlik olarak yer alsın. İnşallah faydalı olur. Hepinize hayırlı çalışmalar diliyorum.